Bir ucundan tut. Bir ucundan tut şöyle alacağız. Onu al mesela. Onu al, al. Beraber yapalım. Evet, temiz işliyorlar zaten. Buyurun siz de gelin. Sağ olun, siz de gelin, daha kolay olur.
Yabancılar çok.
Şey nerede ki taş temizleme şeyi?
O daha ileride mesela. Beyaz tarafında.
İyi, teşekkür ederim. Sağ olun. Biraz da su kirletmiş herhalde. Yok öyle mi?
Tuvalet açıldığı için
Tuvalet açıldı, evet.
Şahin.
Aa, bak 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 bakın şey köşede.
O
Emanet mi olmuş acaba?
Soner, Soner, Soner. Soner. O gönüllü evini kullansınlar toplantılar için, daha önce söylemiştik.
Tamam başkanım.
Evet, anahtar kimde? Nasıl
Orayı istediğiniz zaman
Orası zaten günlük açık.
76 dönüm, yani 76 dönüm yere projesi hazırlandı onun.
Evet.
Deniz kenarında olacak orası.
Evet. Bir de bizim tarafta sahil olarak yani kumsal güzel bir yer. Oraya da biraz şey yaptırsak.
Buraları düzenleyeceğiz, kiraya vereceğiz herhalde. Önümüzdeki şeyde daha temiz olması için.
Burası halk plajı mı?
Halk plajı. Buralara da bir ücretsiz şey koyacağız.
Aa, çok iyi.
Şezlong ve şemsiye.
Harika. Sağ ol.
Thank you.